Hani bir self servis dediğimiz bir yemek stili var ya böyle işte. Yani yemek orada, ortada. Sen de gidip veya açık büfe neyse işte hani gidip oradan alıyorsun. Hani şey umumi bir şekilde ortaya konmuş. E, hepsi aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Yani orada diyelim ki elma var. yüz tane elma da aynı. Herkes elmadan bir şeyler alıyor. İşte elma ağacından elma çıkıyor ve elmayı alıyorsun. Veya işte gözün var mesela. İki gözün var. E tamam canım. Ceylan'ın da iki gözü var. İnsan dediğin iki gözlü olur. Yani bu zaten dağılıp saçılan bir şey. Ee, herhangi bir hani bu göz Halil için. Bu göz Ceylan için. Bu göz Yunus için. Değil de hani gözler saçılmış. Herkes onun içinden bir göz alıyormuş gibi bir şeyin içine giriyoruz. Yani bu nimetlerde ilk şöyle bu örnekte de şimdi biraz daha yaklaştıracağım zihnine. Evet, nimetlendirilen bütün varlıklar nimetlendiriliyor. Bir kere en büyük nimet ne zaten? Var olma nimeti. Yani var olmak, varlığının devam ettirilmesi, sonra yok yani o mevtin ardından tekrar var edilmek ve o, o var tekrar var edilmenin devam ettirilmesi. Neşe-i ula, neşe-i ulada beka diye e, ötekini de hatırlayamadım. İşaret icazda sayıyor.
Neşe-i uhra.
Yani o neşe-i uhra, neşe-i uhrada beka. Evet, yani o zaten var olmak en büyük nimet. E, mümkünat dediğimiz yaratıkların hepsi de var olma nimetine mazhar olmuş olanlar olduğu için evet bu nimetlendirme şeceresinden herkes istifade ediyor. Bu birinci sorunun cevabı benim nazarımda. Ötekisi ise yani burada gözden kaçan şey şu. Mesela iki kolum var ya diye bir hayrete düştük mü hiç? Yoksa e, tabii ki de iki kolum olacak canım. Neden? E çünkü bütün insanların iki kolu var.
Evet, geçen haftalarda bir mevzusunu yaptığımız şey.
Gibi.
Hani tek tek kol olan birisini gördüğümde hayret etmemiz.
Hani aa tek kolu var. Niye? O bizim gibi değil. Gibi. Yani hayır öyle şey olur mu? Veya iki gözün var diye. Yani burası şöyle bir şey değil. Bir davet var ve herkesin önüne e, aynı ordövr tabağı gidiyor değil. Kişiye özel tabak gidiyor. Ne istiyor? Mesela tabak geliyor, tabağın üstünde Ceylan Morgül yazıyor. Ceylan Morgül yazıyor. Ceylan'ın ihtiyacı olan bütün nimetler o tabakta var. Halil'le yan yana oturuyorlar ama Halil'in tabağının içinde Halil Kiracı yazıyor. Ve Halil ne ihtiyaç duyuyorsa onlar var. Halil ne dilediyse onlar var.
Yani mesela Ceylan'ın tabağıyla Halil'in tabağı bazı noktalarda benzeyebilir mesela.
Benzeyebilir.
Ama özelleştirilmiş.
Ama e, tamamen benzemesi mümkün değil. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın o mürit oluşu, kasıt oluşunu hatırlıyorsanız burada ders yapmıştık.
Tamam.
Yani bütün elmalar birbirine benzese de ehadiyet bir elmanın diğer bir elma ile aynı olmasına izin vermiyor.